Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak.
Gözyaşımdan yuvarlak ateş böceğim misin?
Gözyaşımdan yuvarlak ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Adama su attın.
Ya senin çok çok net. Direkt adam barfix çekti.
Helal helal. Çok iyi. Çok iyisin, çok iyisin.
Kafam donuyor şu anda.
Müthiş ya.
Oha oğlum soğumuş lan. Oha oğlum soğumuş lan. Oha oğlum soğumuş lan.
Bak şimdiki yaşadığın duygu durumu nasıl?
Çok iyi ya. Yemin ederim <laughs> yeniden doğdum şu an.
Bence de.
Şu an ağrıyor.
Oo.
Hadi bakalım.
Abi ben bir daha girmem ya. Evet sıkınca yandım.
Arka bir tık geri gelsene abim.
Kanka bu zor ya.
Kanka atacaksın kendini bir anda. Neden hiç?
Dediğiniz kadar var.
Oh. Keyfini çıkar abi.
Aha. Çıkmak istemedim ya öyle.
Adam kapı saçlarının arasından su kabarcığı çıkıyor lan.
Dışarıdan göründüğü
Nerede bıraktım kalbimi bilmem. Nerede unuttum kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede? Ne olurdu yerinde duraydı. Daha dün kalbim şuradaydı. Nerede unuttum kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede? Taşıdım hammal gibi ben kalbimi bunca sene. Tam ona muhtaç olunca çekmiş gitmiş nerede? Taşıdım hammal gibi ben kalbimi.
Mes nuits blanches ne sont pas blanches, à peine claires, semées d'étoiles, petits trous dans la toile étanche, tristes strass sur le voile, et moi envoûtée de ténèbres, je passe des heures infinies à compter les moutons funèbres qui tapissent mes insomnies. Ah, minuit est là, ah, je ne dors pas, et moins je dors, et plus je pense, et plus je pense, et moins j'oublie l'immense.